Konya Büyükşehir Belediyesi 31 ilçede büyük hizmetleri hayata geçirirken bir yandan da kamulaştırma çalışmalarını yoğun olarak sürdürüyor.
Hayırlı olsun inşallah.
Göreve geldikleri ilk günden itibaren toplumun her kesimiyle istişarelerde bulunarak Konya'ya ve Konyalılara hizmet etmeye çalıştıklarını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'yı geleceğe hazırlamak amacıyla önemli yatırımları bir bir hayata geçirdiklerinin altını çizdi. Başkan Altay, bu yatırımları kazandırırken bir taraftan da kamulaştırma çalışmalarını yoğun olarak sürdürüyoruz. Kamulaştırmaları hemşehrilerimizle karşılıklı anlaşarak yapıyoruz. 2,5 senede şehrimiz genelinde kamulaştırmaya 205 milyon lira para harcadık. Hemşehrilerimizden aldığımız güç ve destekle şehrimizi daha güzel yarınlara hazırlıyoruz. Bu konuda bize her zaman destek olan bütün hemşehrilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Oluşturduğumuz kaynakları şehrimizin sorunlarının çözümü için harcamaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Nisan 2018 ile Kasım 2020 tarihleri arasında yaptığı kamulaştırmalar şu şekilde: Seydişehir Seyit Harun Veli Türbesi çevresi, Şems-i Tebrizi Sosyal ve Kültürel Tesis Alanı, Ferhuniye Rekreasyon, Hadim Yerköprü Şelalesi, Yüksek Hızlı Tren Gar Sahası, Başarılı Caddesi, Topraklık Caddesi, Erencik Caddesi, Abdülhamit Han Caddesi, Celalettin Karatay Caddesi, İsmail Ketenci Caddesi, tescilli binalar, ilçelerde muhtelif kamulaştırma ve satın almalar.